Selamünaleyküm. Arkadaşlar bir tane şöyle yapalım. Bıçağımızı biledik. Görünüyor mu? Çapaklarını yağ taşına düşüreceğiz nasipse. Şu şekilde. İnce bir çapak var arkadaşlar. Bunları yağ taşına, yağ taşlarını da göstereyim. Şöyle yapalım. Bu arkadaşlar eski bir taş ama ne taş olduğunu halen daha bilmiyorum. Bolu taşı olabilir, başka bir şey olabilir. Bir de şu Osmaniye taşı var. Bunu da otuz altı kum zımparada bayağı bir uğraştırdı beni. Onunla bileme yaptım. Anamı ağlattı. Yani düzeltene kadar anamı ağlattı, öyle söyleyeyim. Çok zor bir taştı. Şu şekilde de mazot kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane plastiğin içine doldurdum. Önce şu kaba olanı, şu eski Bolu taşı mıdır nedir bilmiyorum. Onunla bir bileme yapacağım. Herkese görsün nasıl şöyle yapalım. Şu taşta bismillah diyelim. Girit taşım da var ama girit taşım mazotla yatıyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim onu. Yani bu Bolu taşı mıdır? Başka bir taş mı? Bilmiyorum. Ben bunu T gitti gidiyor nokta com'dan almışım. iki bin yedi senesi olabilir. iki bin altı, iki bin yedi o aralar. Ondan beri duruyor. Hiç ne eskime ne çukurlaşma, hiçbir şey de olmuyor. Değişik bir taş ama mükemmel bir çalışması var. Dediğim gibi Osmaniye taşını otuz altı kum kırmızı kaba ahşap zımparasıyla yüzeyini düzelttim. Daha sonra kullanmaya başladım. O da parlatıyor. İnceden alıyor tabii. Yine siyahlaşma oluyor. Ama son taşı ben son işlem olarak değerlendiriyorum. Sonrasında yine tabii deri masat. Sonrası o kadar. Başka bir şey yok yani. Eldeki imkanlar bu şu anda. Makinamız da var tabii. Makinelerimiz var. Ama onlara girmiyorum.
Elde bilemek kolay değil arkadaşlar. Hani kimileri yorum yapıyor, onun için söylüyorum. Gerçekten zor. Ağzı kalın olan bıçak bir kere bilenmez arkadaşlar. İnsanın ömrünü yer. Yağ taşında özellikle. Biz bunu, ben şu an elimdekini tırpan taşı yerine bir video olsun diye canım sıkıldı. Bir bileyim dedim. Makinede ağzını çapak oluşturdum. Direkt parlaklık veriyorum. Kılalarını düşürmeye amaçlı yapıyorum. Hemen değiştir. Ah, şöyle yapalım. Şimdi Osmaniye taşı arkadaşlar. Dediğim gibi mazot arkadaşlar. Benim işim mazot arkadaşlar. Mazottan başkasını istemiyorum artık. Yağ ile falan boşuna uğraşıyorum. Ya aşırı çamurlaşma ve hafiften tabiri caizse sümükleşme yapıyor arkadaşlar ister istemez. O da benim hoşuma gitmiyor. En güzeli mazot. Tabi evde yapmadığım için mazot bu arada. Şu anda müthiş bir tutma var arkadaşlar. Bıçakta harika, biraz yağ kaldı köşede falan. Yani telefonum iyi değil. Ucunda azıcık parlaklık var sanırım, görüyorsunuz böyle. Bütün kılağlarını attı. Çok az daha parlatalım.
Bir tane gazete parçası bulmam lazım. Evet arkadaşlar. Ne göstereyim. Herkesin yaptığı standart rutin olduğu için ben de lazer yapıyorum. Kolda kıl kalmadı. Ağızdaki parlaklık gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama ucunda bütün çapaklar düştü arkadaşlar. Şu şekilde. Bu dediğim gibi bilgilendirme olsun diye işte böyle. Osmaniye taşı, bu arada bir daha söylüyorum. Osmaniye taşı bilemeden çok ben de bilmiyorum. Parlatmaya yarıyor. Performans alamadım. iki bin kum mu, iki bin beş yüz kum mu onu da anlamadım. Çok değişik bir taş arkadaşlar. Ama şunu